Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tam da mevsimiyken sizlere çok şahane karışık turşu tarifi vereceğim. Hemen yakından da göstermek istiyorum sizlere. Rengi şahane oldu. Tadı da aynı şekilde. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Turşumuzu hazırlamaya başlayalım. Kullanacağım sebzelerim burada. İsterseniz damak zevkinize göre farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz. Ben kırmızı lahana, karnabahar, havuç ve beyaz lahana kullanmayı tercih ettim. Burada 3 yemek kaşığı kaya tuzum, 1 su bardağı sirkem ve sarımsağım var. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Turşunun suyunu hazırlamaya başlayalım. 1 bardak suyu iyice ısıttım, kaynattım yani. Üzerine 3 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Kaya tuzu ve karıştırıyorum. İyice tuzlarımı eriteceğim. Bu arada hazır su kullanıyorum. Ya da çeşme suyunu bir gün önceden kaynatıp soğumaya bırakabilirsiniz. Dinlenmiş su olması gerekiyor. Eğer bugün hazırlamanız gerekiyorsa hazır su da kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. İyice tuzlar eriyene kadar sıcak suyun içerisinde karıştırıyorum. Tuzumu erittim. Bu kadar az miktarda kaldı. Çok önemli değil. Hemen sirkemi ekliyorum. 1 su bardağı ve 8 su bardağı yine dinlendirilmiş veya hazır suyumu ekliyorum. Bütün turşularımda kullandığım ölçü bu. Hangi turşuyu yapıyorsanız yapın. Bu ölçüde yaparsanız turşunuzun kıvamı çok güzel olacaktır. Büyük kavanozda yapıyorsanız bu ölçüyü artırabilirsiniz veya küçük kavanozlarda yapıyorsanız aynı ölçüde azaltabilirsiniz. Yine şöyle bir karıştırıyorum. Soyup yıkadığım havuçlarımı bu şekilde bir kesme aletim var. Onlarla kesiyorum. Bu şekilde isterseniz düz bir şekilde de kesebilirsiniz. Ama bu şekilde turşuya çok yakışıyor bence. Bakın bu şekilde kesiyor. Çok da güzel oluyor. Hemen tüm havuçlarımı kesiyorum. Yine kırmızı lahanamı da ben direkt tabağa koyulacak şekilde doğrayacağım. İsterseniz büyük şekilde de doğrayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hemen şöyle göstereyim. Direkt çatala gelecek şekilde küçük küçük doğrayacağım. Bakın bu şekilde. Karnabaharlarımı da şu şekilde elimle küçük küçük parçalıyorum. Bakın bu şekilde.
Orta boy lahanamı da yine tabağa gelecek şekilde küçük küçük doğrayacağım. Turşumuzu hazırlamaya başlayalım. Dediğim gibi farklı sebzeler de kullanabilirsiniz. Fakat ben en çok karnabahar, beyaz lahana, kırmızı lahana ve havuçtan oluşan turşuları çok seviyorum. Hemen şöyle karışık şekilde dolduracağım. Kırmızı lahana inanılmaz güzel bir renk verecek. Bu şekilde karışık dolduruyorum. Ara kısımlarına birazcık sarımsak atıyorum. Ve şöyle hafifçe bastırıyorum. Tekrar lahana ekliyorum. Suyu ölçüsünü vermiştim zaten. Tekrar söyleyeyim. 8 su bardağı suyum var. 3 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 su bardağı da sirke. Tuzu önce 1 su bardağı sıcak suda iyice eritin. Daha sonra bu şekilde karıştırın ve turşuya ekleyeceğiz şimdi. Bu şekilde direkt aktarmak daha kolay olacak sanırım. Kavanoz tamamen turşu suyuyla dolana kadar su dolduruyorum içerisine. Hazırladım sirkeli suyumu. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Ortalama 15-20 gün turşumu bekleteceğim. Rengi de zaten dönecektir kırmızı lahana kullandığım için. 20 gün dinlenmeye bırakıyorum şimdi turşumu. Turşumu 20 gün kadar dinlendirdim. Hep beraber açıp bakalım nasıl olmuş.
Bakın rengi inanılmaz güzel oldu. Hemen sizlere rengini de göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel tatlı bir renk almış. Hemen servis tabağına alacağım. Sizlere karışık turşu tarifi verdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.